Herkese iyi akşamlar. Doktorum ailesiyle tanışmam 2023 yılı Aralık ayında geçirmiş olduğum bir rahatsızlıktan dolayı komaya girmiştim. Yüksek şeker ve felç geçirmiştim. Yaklaşık 13 gün sonra insülin vurmayı bıraktım. Bunları kullanmaya başladıktan sonra 3 ay sonra değerlerimi normale getirmiştim. 6 ay sonra değerlerim çok düşmeye başlayınca şeker ilaçlarını da bıraktım. Doktorun önerisiyle tabii bir tanesini bırak, diğerini bırakma demiştim ama ben yine de çok rahatsızlık verdiği için bırakmak istedim. Beynimde pıhtı meydana gelmişti. En son 2 hafta önce beyin cerrahisi profesörüne gitmiştim. MR çektir demişti. MR sonucunda beynimdeki pıhtının yok olduğunu söyledi. Bir hafta önce de nöroloji profesörüne gittim. Sağ elimde uyuşma var diye. O bütün değerlerime baktı. Aynı zamanda kalbime, atar damarlarıma, beyin şeyim olduğu için MR'ım ona gerek görmemişti. Kalbimin çok düzgün çalıştığını, atar damarlarımdaki aterom plakların yok olduğunu, tabii bütün hocalara bu kullandığım ürünleri gösterdim. Beyin cerrahisi profesörü devam et demişti. Nöroloji profesörü de aynı şekilde devam et demişti. Şu anda tabii ki görüldüğü üzere vitiligoyla mücadele veriyorum. Tabii bunun için işte şurada gördüğünüz ve iki tarafta görüldüğü üzere balık yağları. Tabii alnımda epifiz, kollarımda burada gözüküyor. İki tarafımda da. Aynı zamanda sırtımda, aynı zamanda ayaklarımda doktorumun ürünlerini takmaktayım. Şu anda geldiğim noktada gerçekten çok mutluyum. Sağ elimi kullanabiliyorum. Herhangi bir şekilde fizik tedaviye gitmemi önermişti. Bu ürünleri takınca herhangi bir fizik tedaviye ihtiyacım da kalmadığını düşünüyorum. Şu an için çok rahatım. Benim için çok güzel bir duygu. Sağlığıma tekrar kavuşabilmeyi, eski günlerimi inşallah yakalarım diye ümit ediyorum. Çok şeyleri başardım. Felci yendim. Beynimdeki pıhtıyı yok ettim. Atar damarlarımdaki aterom plakları yok ettim. Kalbim sağlıklı çalışıyor. Ayaklarımdaki yanmalar oraya da yapıştırmıştım. Tabii onlar da yavaş yavaş yok olmaya başladı. Herkese tavsiye ederim. Yani sağlığınızı gerçekten ihmal etmeyin. Bu ürünlerin de kıymetini inanın kullanınca anlarsınız sağlığınıza kavuştuğunuz zaman.